Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar susayan bir kurt su içmek için dereye inmiş, tam içecek başını çevirmiş, bakmış bir kuzu. Körpecik, gencecik, tüyü yeni bitmişlerden. O da kurdu görmüş. Bacakları tir tir titreyerek bakıyormuş. Kurt kulaklarını dikleştirmiş, dik dik süzmüş kuzucuğa. "Hey, bana baksana sen," demiş. "Ne yapıyorsun orada söyle bakayım." "Hiç," demiş kuzucuk. "Su içiyordum. Niçin doğru dürüst suyunu içmiyorsun peki?" "Anlamadım," demiş kuzucuk. Anlamamışmış. "Ben şimdi sana anlatırım. Benim içeceğim suyu ne halt etmeye bulandırıyorsun? Sende hiç utanma arlanma yok mu?" "Senin suyunu bulandırmak mı? Ama bu olanaksız. Sen yukarıdasın, ben aşağıda. Irmak da yukarıdan aşağıya akıyor. Aşağıdan yukarıya değil ki." "Demek öyle," demiş kurt. "Demek. Ha ha, şimdi tanıdım seni şimdi. Sen değil miydin geçen yıl anama bacıma söven ha? Sen değil miydin?" Kuzucuk şaşırmış. "Kesinlikle hayır," demiş. "Ben daha bu yıl doğdum. Geçen yıl hayatta bile değildim." "Öyle mi? O zaman sen değilsen mutlaka senin kardeşindi." "O da olanaksız," demiş kuzucuk. "Benim hiçbir zaman kardeşim olmadı. Ben bir ananın bir babanın tek kuzusuyum." "Vay, beni yalancı yerine koyuyorsun ha, öyle mi? Saklama saklama, biliyorum. Çobanlar söylediler. Anama bacıma söven sizin aileden biriymiş. Artık siz çok oldunuz, yüz verdik diye tepemize çıktınız. Ben şimdi seni bir yiyeyim de bütün kuzuların koyunların aklı başına gelsin." Böyle demiş, kuzuyu oracıkta haklamış.